Türk Eğitim Derneği'nin yanındayım.
Çünkü eğitimde fırsat eşitliğine inanıyorum.
Siz de buna inanıyorsanız
Umut yazıp 5833'e gönderebilirsiniz.
Ya da birçocukdaha.ted.org.tr, buradan iletişim adresi, buradan iletişime geçebilirsiniz. Ya da Bir Çocuk Daha hashtag ile kampanyaya dahil olabilirsiniz. Ya da Instagram'da @Türk Eğitim Derneği ile ya da Twitter'dan @TED1928 ile bağlantı kurarak o miniklerin, o küçümenlerin eğitim şansı bulmasını sağlayabilirsiniz.
Eğitimde fırsat eşitliğine inanıyorum ve Türk Eğitim Derneği'ni destekliyorum.
Siz de eğitimde eşitliğe inanıyorsanız
Umut yazın, 5833'e gönderin.
Siz de bir çocuğun hayatını değiştirin.
Türk Eğitim Derneği'ni gönülden destekliyoruz. Siz de destek vermek istiyorsanız mesaj gönderebilirsiniz. Nereye gönderebilirler?
5833'e
Umut yazarak, Umut yazarak mesajınızı gönderebilir ve Türk Eğitim Derneği'ne katkıda bulunabilirsiniz.
Şimdiden çok teşekkür ederim.
5833'e Umut yazın, Türk Eğitim Derneği'ne 10 lira bağışta bulunun. Çünkü hastasıyız.